Evet değerli arkadaşlar, bugünkü konumuz programlı öğretim ve bilgisayar destekli öğretim modeli. Önce programlı öğretimle bilgisayar destekli öğretimi karşılaştırarak anlatacağım. Programlı öğretim modeli ve bilgisayar destekli öğretim modeli. Bilgisayar destekli öğretim modeli. Şimdi değerli arkadaşlar, <clears throat> programlı öğretim e, bireysel farklılıklara, bireysel farklılıklara duyarlı bir modeldir. Bireysel farklılıklara duyarlı bir modeldir. Programlı öğretim modelinde konular küçük adımlar şeklinde düzenlenir. Küçük adımlar şeklinde düzenlenir. Yani içerik tamamen adım adım düzenleniyor. Adım adımdan kasıt konu konu düzenleniyor. Buna küçük adımlar ilkesi diyoruz. E, programlı öğretimin beş temel özelliği kebap diye kodlanır. K, küçük adımlar ilkesi demek. Buraya K yazabiliriz. Adım adım düzenleniyor. Dolayısıyla öğrenci adım adım ilerler. Adım adım ilerler. Bu öğrencinin süreç içerisinde etkin olduğunu, aktif olduğunu gösterir. Etkin katılım, bu da E. Öğrenci adım adım ilerler. Kıymetli arkadaşlar, bireysel farklılığına göre öğrenir. Çünkü bireysel farklılık bu modelde son derece önemli. Öğrencilerin bireysel farklılıkları dikkate alınır. Bireysel farklılık, öğrenci bireysel hızına göre öğrenir. Bireysel hız. Bu da kıymetli arkadaşlar B. Bireysel hız. Öğrenci adım adım ilerler çünkü içerik adım adım düzenlenmiştir. Adımlar kendi içinde ardışık ve aşamalıdır. Yani nasıl bir içerik anlayışı var? Buna doğrusal içerik diyoruz. Doğrusal içerik. Eğer içerik hem ardışık hem aşamalıysa, yani ardışık ve aşamalı düzenlenmişse doğrusal içerik. Evet, küçük adımlar şeklinde, küçük birimler şeklinde içerik adım adım düzenleniyor. Doğrusal e, programlama anlayışı var. Adım adım ilerliyor öğrenci, bu onun etkin katıldığını gösterir. Bireysel farklılığına ve bireysel hızına göre öğrenir. İçerik doğrusal. Öğrenci her adımda pekiştireç alır.
Her adımda dönüt alır. Buna değerli arkadaşlar anında dönüt diyoruz. A. Ve öğrenci pekiştireç almadan, dönüt almadan bir sonraki adıma geçemez. Bir sonraki adıma geçemez. Bütün adımları bitiren öğrencilerin mutlak başarısı yüzde doksan beş olarak kabul edilir. Bu da değerli arkadaşlar başarı ilkesidir. Ne yaptık? Kebap dediğimiz bu beş özelliği burada göstermiş olduk. Evet, yüzde doksan beş. Programlı öğretim modelinde öğrenciler bilgi ve kavrama düzeyinde hedef davranışlar kazanırlar. Bilgi ve kavrama. Programlı öğretim modelinin bir diğer adı makinalı öğretim modelidir. Yani ya programlı öğretim modelinde makineler ya da kitap materyal olarak kullanılır. Eğer makine veya kitap olarak kullanılıyorsa çocuğun destekçisi öğretmendir. Çocuğa pekiştireç veren, dönüt veren, adım adım ilerlemesini sağlayan burada makine veya kitaptır. Ve bir adımı bitirmeden öğrencinin bir sonraki adıma geçmemesi yine değerli arkadaşlar makine üzerinden gerçekleşir veya kitap üzerinden gerçekleşir. Bütün adımları bitiren öğrencinin başarısı da yüzde doksan beştir. Bilgi ve kavrama düzeyinde alt düzey beceriler kazanır. Bilgisayar destekli öğretime baktığımızda programlı öğretimin yeni versiyonudur. Programlı öğretimde makine veya kitap değil, eğitim C D'leri kullanılır. Bu eğitim C D'leri temel özellikleri renkli, şekilli, hareketli ve animasyonlu C D'lerdir. Animasyonlu, hatta resimli C D'ler. Bu C D'lerde yine içerik nasıl düzenlenir? Küçük birimler şeklinde adım adım düzenlenir. Yani küçük adımlar. Öğrenci dolayısıyla içerik adım adım düzenlendiği için adım adım ilerler. Yine adımlar kendi içinde ardışık ve aşamalıdır. Adımlar kendi içinde ardışık ve aşamalı. Öğrenci bireysel farklılığına göre öğrenir. Bireysel farklılık. Öğrenci bireysel hızına göre öğrenir. Bireysel hız ve bir adım bitmeden diğer adıma geçemez. Bir sonraki adıma geçemez. Her adımda öğrenci yine programlı öğretimde olduğu gibi her adımda pekiştireç alır.
Her adımda pekiştireç. Yine programlı öğretimde olduğu gibi her adımda dönüt alır ve pekiştireç ve dönütünü alırsa ancak bir sonraki adıma geçebilir. Mevcut adım için pekiştireç ve dönüt alamayan öğrenci bir sonraki adıma asla geçemez. Artı bütün adımları bitirdiğinde çocuğun mutlak başarısı yüzde doksan beş kabul edilir ve yine bilgisayar destekli öğretimde öğrenci bilgi ve kavrama düzeyinde alt düzey hedef davranışlar kazanır. Yani gerek programlı öğretimde gerek bilgisayar destekli öğretimde üst düzey zihinsel beceriler yoktur. Uygulama, analiz, sentez, değerlendirme düzeyinde üst düzey zihinsel beceriler yok. Sadece bilgi ve kavrama düzeyinde alt düzey beceriler kazanır. Değerli arkadaşlar, programlı öğretim modelini eğer örneklendirecek olsak, diyelim ki öğrenci, öğrenci kitapla veya herhangi bir makine üzerinden dört işlemi çalışacak. Birincisi, birinci adımımız toplama, ikinci adımımız çıkartma, üçüncü adımımız çarpma ve son adımımız bölme olsun. Baktığımızda toplama çıkartmanın ön koşuludur. Çıkartma toplamanın ardından gelir, ardışığıdır. Yani onun çatısıdır. Yine ön koşul temel, çatı, ön koşul temel, çatı. Nasıl bir içerik anlayışı var? Sarmal bir içerik anlayışı var burada. Dolayısıyla konular, adımlar kendi içinde ön koşul ardışıklık ilişkisine göre ya da temel çatı ilişkisine göre düzenlenmiştir. Aynı zamanda toplamadan bölmeye doğru matematikte konular somuttan soyuta, kolaydan zora, basitten karmaşığa doğru gider. Bu içeriğin aşamalı düzenlendiğini gösterir. İçerik aşamalı düzenlendiği için burada mevcut olan içerik anlayışı doğrusal içerik anlayışıdır. Bu özelliklerin hepsini burada da gördük. Öğrenci adım adım ilerler. Birinci adım toplamayla başlar. Toplamaya çalışır. Makine veya kitap öğrenciye nasıl ilerlemesi gerektiği konusunda yardımcı olur. Programlı öğretimde her zaman için adımın sonunda dönüt düzeltme yapılır. Dönüt düzeltme. Öğrenci toplamanın sonuna geldiğinde diyelim ki beş tane soruyu çözer. Eğer bu soruların hepsini doğru yaparsa pekiştireç ve dönütünü alır, ikinci adıma geçer. Çıkartmaya çalışır ve tekrar bu adımın sonuna geldiğinde dönüt düzeltmeye tabi tutulur, beş soruyu çözer. Eğer bu beş soruyu da doğru çözerse pekiştireç ve dönütünü alır, üçüncü adım olan çarpma adımına geçer. Çarpmaya çalışır, yine makinenin veya kitabın yardımıyla ilerler, en sona gelir, beş soruyu çözer. Eğer bu soruları yanlış yaptıysa, diyelim ki üç soruyu doğru çözdü, iki soruyu yanlış yaptı. Dolayısıyla pekiştireç alamaz, dönüt olumsuz olur ve bir sonraki adıma geçemez. Tekrar başa döner, çarpmayı baştan alır, gelir beş sorusunu çözer, pekiştireç ve dönütünü alır. Beşinci, dördüncü son adım olan Bölme adımına geçer, bölmeye çalışır, konuları tamamlar. En sonunda beş soru var, beş sorusunu çözer, pekiştireç ve dönütünü alır ve bütün adımları bitirir. Başarısı yüzde doksan beş kabul edilir. Burada öğrenci adım adım ilerlerken e, bireysel farkına ve bireysel hızına göre çalışır. Mesela diyelim ki öğrencilerimizden Ahmet bütün adımları bir saatte bitirebilir veya Ali bütün adımları bir haftada bitirebilir veya diyelim ki Ayşe bütün adımları bir ayda bitirir. Ne zaman bitirirse bitirsin, her öğrenci bütün adımları bitirdiğinde başarısı yüzde doksan beş kabul edilir. Yani biz öğrencinin bireysel farklılıklarını, bireysel hızını burada dikkate almış oluyoruz. Sadece bir saat içinde bütün adımları bitiren öğrenci yüzde doksan beş alır demiyoruz. Bir haftada bitiren, bir ayda bitiren öğrenci mutlaka bütün adımları bitirdiği için başarısı yüzde doksan beş olarak kabul edilir. Programlı öğretimde veya makineli öğretimde süreç böyle işler. Eğer bu iş eğitim C D'si yapılıyorsa o zaman öğrenci C D'sini alır, bilgisayara koyar. Diyelim ki C D'mizin içeriği dört işlem. Bilgisayara koyduğu zaman C D'yi birinci adım toplama, ikinci adım çıkartma, üçüncü adım çarpma ve dördüncü adım bölme. C D'yi koyduğu zaman birinci adım olan toplama adımıyla öğrenci başlar. Bilgisayar bir yazılım programı olduğu için adım adım çocuğu yönlendirir. Ok işaretleriyle toplamaya çalışan çocuk sonuna geldiğinde beş tane soru çözer. beş soruyu çözdüğü zaman enter'a basar ve örneğin karşısına bir tavşan çıkar ve çocuğu alkışlar. Bu ne anlama gelir? Çocuğun birinci adımı başarıyla bitirdiği anlamına gelir. Çocuğun, tavşanın çocuğu alkışlaması hem bir pekiştireç hem bir dönüttür. Ve bundan sonra otomatik olarak bilgisayar çocuğu çıkartma adımına yönlendirir. Çıkartmaya çalışır çocuk, ok işaretleriyle bilgisayar çocuğu yönlendirir, en sona gelir ve beş tane soruyu çözer. Birinci soruyu çözdüğü zaman otomatikman ikinci soru, onu çözdüğünde üçüncü soru, onu çözdüğünde dördüncü soru, onu çözdüğünde beşinci soru otomatik olarak açılır. Bütün adımları bitirdiğinde çocuk enter'a basar ve tavşan çıkar, çocuğu alkışlar. Alkış yine pekiştireç ve dönüt olarak kabul edilir ve otomatik olarak çarpma sayfası açılır. Üçüncü adımda öğrenci çalışmaya başlar. Ve çalışmalarını bitirdikten sonra en sonunda gelir tekrar beş soru çözer. Eğer bu soruları yanlış çözerse Bilgisayar bir sonraki adıma çocuğu geçiremez ve tekrar ok işaretlerinin yönlendirmeleriyle çarpmaya gelir, çarpmayı baştan alır. Hatalarını, eksiklerini kapatır çocuk, tekrar sorulara geçer. Soruları doğru çözdüğü zaman pekiştireç ve dönütünü alır. Bir sonraki adım bölme adımına geçer. Bu son adımdır. Bölmeye ok işaretlerinin yardımıyla çalışır. En sona gelir, beş sorusunu çözer, pekiştireç ve dönütünü alır. Bütün adımları bitirir. Başarısı yüzde doksan beş. Çocuğun adım adım ilerlemesini sağlayan bilgisayar. Çocuğu e, bir adım bitirmeden bir diğer adıma geçirmeyen yine bilgisayar. Çocuğa her adımda pekiştireç veren bilgisayar. Her adımda dönüt veren bilgisayar. C D'miz yani yazılım programımız görüyorsunuz renkli, şekilli, hareketli ve animasyonlu. Burada bir tavşanın kullanılması bir animasyondur. Artı renkli ve resimlidir. Bütün adımları bitirdiği zaman yüzde doksan beş yine bireysel farkına ve bireysel hızına göre öğrenciler çalışır. Dolayısıyla programlı öğretimle bilgisayar destekli öğretimin özellikleri aynı. Tek fark burada bir makinenin kullanılması ya da kitaptan yararlanılması, burada da materyal olarak eğitim C D'sinin kullanılmasıdır. Eğer öğrenci C D üzerinde çalışıyorsa destekçisi bilgisayardır. Dolayısıyla bilgisayar destekli olarak da tanımlanır. Mesele bu. Ve özellikler aynı. Sadece kullanılan materyal farklı. Burada makine ya da kitap, burada da eğitim C D'si. Onun dışında özellikleri aynı. Programlı öğretim modelinin sınırlıklarına baktığımızda veya bilgisayar destekli için de aynı şey söylenebilir. Sınırlıklarına baktığımızda bu modelimizin sınırlıkları şunlar. Bir kere bu model değerli arkadaşlar eğitimin sosyal yönünü ihmal eder. Çünkü öğrenci kendi bireysel farklılığına göre çalışır ve bir bireysel öğretim anlayışıdır. Dolayısıyla yardımlaşma, paylaşma, kaynaşma, işbirliği yok. Eğitimin sosyal yönünü ihmal eder diyoruz. Bu modelde öğrenci üst düzey zihinsel beceriler kazanamaz. Üst düzey zihinsel beceriler yok. Öğrenci bilgi ve kavrama düzeyinde alt düzey beceriler kazanır. Uygulama, analiz, sentez, değerlendirme yok. Bu model her ders ve her sınıfta kullanılamaz. Her sınıfta kullanılamaz. Neden kullanılamaz? Çünkü değerli arkadaşlar, mesela beden eğitimi gibi, müzik gibi yetenek gerektiren derslerde programlı öğretim modelinin kullanılması, öğrencinin adım adım gitmesi mümkün değildir. Her sınıfta kullanamayız. Kalabalık sınıflarda her öğrenciye bilgisayar vermemiz mümkün değildir.
Artı modelimiz ekonomik değildir. Maliyeti oldukça yüksek bir modeldir. Dolayısıyla elli kişilik, altmış kişilik bir sınıfta bizim bütün öğrencilere bilgisayar vermemiz ve dersimizi bu şekilde işlememiz mümkün değil. Bir diğer önemli özellik, burada öğrenci adım adım, parça parça öğrendiği için öğrenci genelleme yapamaz. Genellemelere ulaşamaz, sentezleme yapamaz diyoruz. Bunlar değerli arkadaşlar modelimizin temel olumsuz yönleri, yani sınırlıkları. En büyük sınırlığı da eğitimin sosyal yönünü ihmal etmesidir. Evet, program öğretim ve bilgisayar destekli öğretim için söyleyeceklerimiz bunlar.